Evet sevgili arkadaşlar. Bu derste sizlerle Paris Barış Konferansı'nı ve İzmir'in işgalini konuşacağız. Hocam işgalleri anlatmıştınız. Evet, işgallerin içerisinde İzmir'in işgaline değinmiştim detaylı bir şekilde ama bunu Paris Barış Konferansı ile ilişkilendireceğiz. Peki hocam Paris Barış Konferansı ne, niye yapıldı sorusunun biraz cevabını alacağız sizlerle. Bakın, Kurtuluş Savaşı'na girmeden önce, Atatürk'ü Samsun'a çıkartmadan önce 3 konuyu, 3 videoyu iyi izlemeniz lazım. Cemiyetler, yararlı zararlı cemiyetler, Kuvayi Milliye, işgaller. İşte bir de Paris'i iyi bilmeniz lazım. Şimdi Paris Barış Konferansı alınan kararları açısından incelerken bir de bunu özellikle Wilson'la kıyaslamanız lazım. O zaman Paris'i çalışmadan önce de Wilson'a bakmanız lazım. Wilson ilkelerine. Çünkü Wilson ilkelerindeki pek çok noktada verilen maddeler Paris'te de geçiyor. Onu karıştırırsınız. Yan yana yazın bunları. Önce Wilson, sonra Paris'i yazın. İyi dinleyin şimdi neler olmuş. Şimdi sevgili arkadaşlar, gizli anlaşmalarla İtilaf Devletleri 1. Dünya Savaşı sırasında Osmanlı Devleti'nin topraklarını paylaşmış mıydı? Evet. Ama 1. Dünya Savaşı'nda bazı değişiklikler oldu. İşte Ruslar Bolşevik ihtilalinden dolayı savaştan çekildi. Yeni bir devlet girdi savaşa. Savaşa en son katılan devlet Yunanistan oldu. Tabi yeni devletlerin girmesi, bazı devletlerin çekilmesi, ABD'nin savaşa girmesi, savaştan önceki anlaşmaların yeniden şekillenme ihtiyacını doğurdu. Ve İtilaf Devletleri şöyle bir karar aldı. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Osmanlı Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzaladıktan hemen sonra bunlar kendi aralarında bir toplandı. Dediler ki beyler, bakın sakın unutmayın ha, Paris Barış Konferansı'na sadece İtilaf Devletleri gidiyor. İttifak devletleri değil. Yani bu bir barış antlaşması değil. Barış antlaşmasında yapılacak olan şeyleri bir kendi aralarında görüşmek istiyorlar İtilaf Devletleri. Unutmayın, Paris Barış Konferansı İtilaf Devletleri'nin kendi aralarında bunlara ne yapalım sorusuna cevap aradıkları bir konferanstır. Şimdi ne dedik? Paris'i çalışmadan önce Wilson'u bilelim dedik, değil mi? Hatırlıyorum bir noktadan Wilson'u. Hocam Wilson çok güzel şeyler söylemişti. Wilson demişti ki savaş tazminatı almayacağız. Evet demişti Wilson. Paris Barış Konferansı'nda bunun bir yolunu buldular. Hani minareyi çalan kılıfına uydurur misali.
Dediler ki oğlum dediler biz savaş tazminatı almayacağız dedik. Şimdi bu adamlardan nasıl savaş tazminatı alacağız? Alamayacaklar zaten ama diyorlar ki bulduk, tamirat bedeli olarak isteyelim dediler. Yani bu bizim şeye benzer sevgili arkadaşlar. Hani bazen hükümet zam yapar. Buna zam demez, fiyat düzenlemesi der ya. Aynısı. Tazminat, savaş tazminatı yerine tamirat bedeli dediler. Sonuçta sen yine ne veriyorsun? Para veriyorsun. Ya o tazminat değil, o tamirat bedeli demeye başladılar. Unutmayın, Paris Konferansı'nda Wilson'da kaldırılan savaş tazminatı tamirat bedeline dönüştürülmüş. 2. Boğazlar gündeme geliyor. Enteresan bir şekilde İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı gündeme geliyor ve Boğazlarda bir komisyon kurulacağı burada kararlaştırılıyor. Yine baktığımızda sömürgeciliği kim kaldırmıştı? Wilson. Diyorlar ki Paris Konferansı'nda beyler biz sömürgeciliği kaldırdık, şimdi ne bok yiyeceğiz? Bu savaşın çıkmasının asıl sebebi sömürgecilikti. Sömürgecilik kalkarsa özellikle İngiltere, Fransa gibi devletler bu işten zararlı çıkacak. İşte onun da adını değiştirdiler. Kaldırmadılar arkadaşlar. Adı değişti diyebilirim. İşte o adı burada koyuyorlar. Paris Barış Konferansı'nda sömürgecilik yerine manda ve himaye denilen yeni bir sistem geldi. Halbuki aynı bokun laciverdi. Adı değişik. Sömürgecilik bundan sonra ne olarak isimlenmiş? Manda ve himaye. Çok bir farkı yok. Peki bir noktada da şunu vereyim. Ne diyordu Wilson? Savaştan sonra dünyada barışı korumak, itilaf devletlerinin düzenini korumak için bir cemiyet kuralım demişti. Milletler Cemiyeti'nin kurulacağını ilk kim söyledi? Wilson. Peki nerede kuruldu? Kurulacağını söyledi Wilson. Nerede kuruldu? Paris'te Milletler Cemiyeti kuruldu. Dikkat edin, bu fikri ABD söyledi, kuralım Milletler Cemiyeti'ni. Ama ABD kendisi bu cemiyete girmedi, üye olmadı. Dünyada Milletler Cemiyeti'nin fikir babası olduğu halde Milletler Cemiyeti'ne üye olmayan devlet ABD'dir. Bu aynı zamanda Çağdaş Türk Dünya tarihinde çıkan bir bilgi sorusudur. Aman dikkat. Peki, tabi <laughs> ABD Milletler Cemiyeti'ni kurduktan sonra yalnızlık, Monroe doktrini denilen bir politikası var bunun, yalnızlık politikası kendi kıtasına çekiliyor. Bu en çok İngiltere ile Fransa'nın işine geliyor. Bu da istedikleri gibi at koşturmalarına neden olacak burada. Şimdi bir noktayı daha vereceğim. Paris Barış Konferansı'nda bunlar tabii pastayı paylaşma derdine düşüyorlar. Özellikle İngiltere'nin Osmanlı elindeki Musul'u ele geçirmiş olması Fransa'yı biraz rahatsız ediyor. Fransa diyor ki sen diyor biraz fazla almadın mı diyor. Musul, Kerkük, Irak, Antep, Urfa, Maraş.
İngiltere diyor ki ya kanka diyor işte anlaşırız diyor aramızda. İngiltere Musul'u kaptırmak istemiyor. İngiltere diyor ki tamam diyor Fransa'ya, sana diyor Antep, Urfa, Maraş, Adana'yı vereyim, Musul bende kalsın. Fransa diyor ki yine de çok diyor. Tamam diyor, sana diyor Musul petrollerinden biraz da ne vereceğim, pay vereceğim diyor sevgili arkadaşlar. Unutmayın, Antep, Urfa, Maraş, Adana'yı İngilizler işgal etti. Ama Paris Barış Konferansı'nda bunu kime devretti? Fransa'ya devretti. Nereye elinde tutabilmek için? Musul'u elinde tutabilmek için devretti. Baktığımızda sevgili arkadaşlar yine Alsace-Lorraine, yani o Fransa ile Almanya sınırında bulunan Alsace-Lorraine, Wilson ne demişti? Kime verilecek demişti? Yeniden Fransa'ya verilecek demişti. İşte Paris Barış Konferansı'nda bu tekrar böyle kabul ediliyor ve Almanya'nın Alsace-Lorraine'i Fransa'ya devretmesi isteniyor ve ediliyor. Şimdi gelelim dananın kuyruğunun koptuğu yere. Paris Barış Konferansı'nda bir anda ortalık karışıyor. Ne oldu hocam? Gizli anlaşmalarla daha önce İzmir'i İtalyanlara vereceklerini söylemişler idi. Saint Jean de Maurienne denilen gizli anlaşmalarla. Ama özellikle İngiltere baktı ki İtalyan Akdeniz'de çok güçlenmiş. İtalyanlar bir İtalya kendi Akdeniz'dedir. Sonra Trablusgarp İtalyan'ın elinde aşağıdaki. Yine Rodos ve 12 ada bunların elinde. Antalya, Mersin, Muğla, Isparta, yani Akdeniz kıyı bölgeleri onun elinde. Şimdi diyor ki İngilizler, ulan diyor, şimdi biz diyor İtalyanlara İzmir'i de verirsek İtalyanlar Akdeniz'de çok güçlü bir hale gelecek. Ve çok güçlü hale gelince benim Süveyş kanalındaki etkinliğime ileride bir tehdit oluşturur mu diye düşünüyor. O yüzden bir karar alıyor. Diyorlar ki ulan diyor İzmir'i kime vermeyelim? İtalyanlara vermeyelim. Savaşa sonradan katılan Yunanlara İzmir'i verelim diye düşünüyorlar. Tabii siz İtalyan olsaydınız kendinizi aldatılmış, kandırılmış, dolandırılmış hissetmez miydiniz? İtalyanlar bu duruma çok kızıyor. Unutmayın, çok önemli, belki de Paris'in en önemli olayı budur bence. Paris Barış Konferansı'nda kavga çıkıyor. İtalyanlar İngilizlere kızıyor, Yunanlara kızıyor. Diyor ki İtalyanlar, siz diyor sahtekarsınız, siz diyor bana vereceğiniz, bana savaştan önce vaat ettiğiniz İzmir'i şimdi tutmuş Yunanlara veriyorsunuz. Unutmayın, bunun sebebi İtalyanların güçlenmesini istemeyen İngiltere ve savaşa sonradan katılan Yunanlara bir pay verme gerekliliğiydi.
Bu yüzden Yunanlara vermeyi tercih ediyorlar. Unutmayın, normalde gizli anlaşmalarla İtalyanlara verilen İzmir Yunanlar tarafından Paris Barış Konferansı'ndan sonra işgal ediliyor. Zaten İzmir'in işgali de en çok tepkilere neden olan işgaldi. Bunun nedenini konuşmuştuk işgaller videomuzda. Şimdi size şunu söyleyeceğim. Paris Barış Konferansı İtilaf Devletleri arasındaki ilk görüş ayrılıklarının yaşandığı konferans oluyor. Bu görüş ayrılıkları aslında bizim açımızdan bir fırsattır. Az önce düşmanlarımız bizi paylaşırken birbirine girdi. Biz de bu çatışmadan faydalanma niyetindeyiz. İşte bunu çok iyi kullanacağız. İtalyanları kızdırdılar. Unutmayın sevgili arkadaşlar, Paris Barış Konferansı İtilaf Devletleri arasındaki ilk görüş ayrılıkları olan yerdir. Bu çok önemlidir. İzmir işgal edildikten sonra da zaten biliyorsunuz çok büyük neler olacak İzmir'in işgaline karşı. Tepkiler, en büyük tepki de İstanbul'da Sultanahmet Meydanı'nda yapılan büyük mitingdir. Halide Edip Adıvar'ın katıldığı mitingdir. 15 Mayıs'ta İzmir işgal edildiği sırada Atatürk de Bandırma vapuruyla nereye doğru seyahat ediyor idi? Samsun'a doğru seyahat ediyor idi. Ve sevgili arkadaşlar, bakalım bundan sonra neler yaşanacak. Bir sonraki dersimizde sizlere Atatürk'ün İstanbul'da geçirdiği o süreyi, biliyorsunuz Atatürk burada Suriye-Filistin cephesindeydi. Mondros'tan sonra İstanbul'a geldi. İstanbul'da Atatürk bir süre kalıyor. İşte o süre zarfında İstanbul ülke işgal edilirken Mustafa Kemal Atatürk neler yapıyordu onu anlatacağım. Ve daha sonra da Atatürk'ü Samsun'a çıkartıp Kurtuluş Savaşı'nı başlatacağız sevgili arkadaşlar. Görüşürüz.